Saatler 17.45, İş Dünyası'nda tekrar birlikteyiz. Ben Didem Arslanoğlu, hoş geldiniz bir kez daha ekranlarınız başına. İlk konuğum bugün ahşap ve yapı ürünleri sektöründen kıymetli bir isim. ORKABanyo Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Başkanı Nalan Yılmaz. Nalan Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
92 senesinde daha geniş kapsamlı bir kuruluş planlandı ve yola çıktınız galiba.
Evet.
94'ten itibaren de banyoya odaklandığınızı biliyorum.
Hı hı.
Biz o yüzden isterseniz doğrudan banyo üzerinden konuşalım. Çünkü o 2 sene herhalde biraz operasyonların oturması, planların yapılmasıyla geçmiştir diye tahmin ediyorum ama nasıl bir sektördür banyo sektörü?
Evet.
Çok renkli, çok çeşitli olduğunu tahmin ediyorum ama biraz rakamsal boyutuyla iç pazar odaklı düşündüğümüzde mesela 2024 yılının ilk 9 ayına dair nasıl bir veri <laughs> topladınız elinizde?
Evet. Hı hı.
Geçtiğimiz yıllara mukayese ederseniz sevinirim ve elbette bir de 2025 öngörüsü rica edeceğim sizden.
Tabii ki. Tabii ki. Banyo mobilyaları sektörü iki sektörün etkileşimi altında. Kullandığımız ham madde ve üretim prosesleri açısından mobilya sektörüyle bağlantılı. Onun dışında ürünün konumlandığı alan ve satış noktaları itibariyle baktığımızda yapı ve seramik ve yapı sektörüyle bağlantılı. Dolayısıyla iki sektörün de aslında ülkemize cari açık tarafında olumlu etkileri olduğunu biliyoruz ve bu konudan dolayı da çok önemli bir sektör aslına bakarsanız.
Evet.
Buradaki trendler de yine banyo mobilyalarında bütün trendlerinin aslında belirleyicisi. Banyo mobilyaları, banyolarımız artık şöyle söyleyeyim, temizlik alanları olmaktan çıktı. Rahatlama, yenilenme, zevklerin yansıtıldığı bir yaşam alanı haline dönüştü. Bu yüzden renklendi son yıllarda. Materyaller çeşitlendi. Aslında çok gelişmekte olan ve dünyada da önümüzdeki 2030 yılına kadar gelişmesi öngörülen önemli sektörlerden biri. İlk 9 ay aslında genele geçmeden önce ORKABanyo olarak çok yoğun bir 9 ay geçirdik biz. Bizim ilk kurulduğumuz günden itibaren, o banyo mobilyalarını hedef aldığımız günden itibaren bizim vizyonumuz uluslararası alanda aranan bir marka olmaktı.
Evet.
Bu yüzden bu vizyona hizmet edecek atılımlar gerçekleştirdik.
Yatırımlar mı yaptınız?
Bunlardan en önemlisi Yalçındağ Aile Ofisi Girişim Sermayesi Mada Grup ve İş Bankası grubuna bağlı Maxis Girişim Sermayesi ile azınlık hisselerimizi satarak bir ortaklık gerçekleştirdik.
Her iki grubunda uluslararası alanda büyüme ve ortaklıklar konusunda başarı hikayeleri var. O yüzden birlikte sinerji oluşturarak bizdeki üretim potansiyeli, satış potansiyeli ve bütün bu tecrübeleri birleştirip yurt dışında başarılara imza atmak gibi bir hedefimiz var orta ve uzun vadede. Almanya'da bir oluşum gerçekleştirdik ve Almanya'da Orka Metmöbel kurduk. Oradaki hedefimiz 350 milyonluk Almanya ve çevresindeki ülkelerdeki nüfusa lojistik altyapımızla 72 saatte hizmet vererek büyümeyi hedefliyoruz. Bizim için çok önemli bir atılım oldu bu yılın ilk 9 ayında. Yine NOP markası, 4 markamız var aslında bizim. Bir tanesi ticari grup dediğimiz armatür ve aksesuar grubu.
Hı hı.
Onun dışındakiler tüm her bütçe ve her zevke hitap eden geniş bir marka ve koleksiyonlarımız mevcut.
Farklı gelir gruplarına, evet.
NOP markasında biz Türkiye'de ithal pazarı hedefledik. Bu da yine bizim dış ticaret açığımıza hizmet eden bir konu.
Tabii.
Onun dışında yine NOP markasıyla da dünyadaki A artı segment müşteri kitlesini hedef aldık ve İtalya'da tescil ettirdik. Satış ekibinin büyütmesi adına teslim ettik. Bütün bu atılımların yanında tabii ki fabrika kapasitesi olarak da biz 100 bin metrekare açık alanda, 50 bin metrekare kapalı alanda üretim yapıyoruz ve Avrupa'nın sayılı büyük üreticilerindeniz'iniz aslına bakarsanız. Biz banyo mobilyalarını ıslak mekan mobilyaları diyoruz ve bu son dönemde gündemde olan sürdürülebilirlikle ilgili geçen yıl bitirdiğimiz bir 3,5 megawattlık bir güneş enerji sistemi yatırımımızın üzerine 1100 kilowattlık bir ikinci projenin ikinci aşamasında uygulamada son aşamasındayız. O yatırım açısından da bizim için son derece iyi gelişmeler oldu. Çünkü enerjimizin tamamını bu dönemde kendimiz karşılıyoruz artık. Bizim için son derece maliyetleri düşürme açısından da önemli bir yatırım.
Evet.
Yatırımlarımız sadece bununla sabit kalmadı. Biz yüzey teknolojilerinde lakede çok güçlüyüz ve sektörde fark yaratıyoruz. Aslında ihracatta da payı aslında bununla elde ediyoruz. Çünkü bütün ülkelerdeki bütün mobilyacılar aslına bakarsanız yonga levha üretimini çok rahat yapıyorlar. Ama lake çok özellikli bir ürün. Biz bunun yanına membran yüzey teknolojisini ekledik ve bu alternatifle beraber bu tarafta da büyüyerek Termot koleksiyonu adı altında bu yeni ürünlerimizi geçen Eylül ayında uluslararası İtalya'da düzenlenen dünyaca çok önemli bir fuar Cersai'de Türkiye'yi temsil ettik.
Orada ve bu koleksiyonun altında yeni ürünlerimiz, yeni tasarımlarımız çok beğenildi.
Evet.
Dünyaca ünlü tasarımcılarla çalışıyoruz ve dünya trendini takip ediyoruz. Bu açıdan iki ürünümüz yine bu yıl iki markamızın farklı markamızın altındaki iki farklı koleksiyonumuz E-Design Award ödülünü aldı, en iyi tasarım ödülünü.
Ödül. Hı hı.
Artık İtalya'dan şunu sevinerek söylüyorum ki artık eskiden uzun yıllardır İtalya dünyada trend belirleyiciydi. Ama Türkiye'den de artık trend belirleyen tasarımlar bu sektöre hizmet ediyor. Bunlar bizdeki gelişmeler. Tabii ki SAP sistemleri, sistem altyapısı, teknolojik gelişmeler, pek çok gelişmelere ve iyi senaryolara. Çünkü hep 2025 ve 2025 sonrasını planlayarak yaptığımız çalışmalar bunlar. Biz uzun yıllardır sektöre liderlik ve öncülük ediyoruz. Ama bütün adımlarımızı hep uluslararası alanda marka olmak adına yapıyoruz.
Bu 2024 bunun için kilit bir yıl oldu anladığım kadarıyla, değil mi?
Tabii. Evet. Evet, bizim için öyle.
Yani mihenk taşı 2024 oldu gibi duruyor.
Evet, evet.
Şimdi hiç sözünüzü de kesmek istemedim. Çok güzel anlatıyorsunuz ama tabii aklıma gelen hususlar var. İçinde bulunduğumuz ekonomik koşullar finansmana erişimi zorlaştırıyor.
Hı hı.
Siz bunu herhalde girişim sermayesi ile bir miktar aşmayı deniyorsunuz ve bu sizin yatırımlarınızda finansman tarafını biraz hafifletiyor.
Hı hı.
Doğru mu yorumluyorum bunu diye sorayım bir. İkincisi, daha hani bir kapasite, biraz rakamlardan da bahsedelim.
Tamam.
Ne kadarlık bir kapasitemiz var? İşte 2024'te yaptığınız bu uluslararası atılımlardan elde ettiğiniz satışlar veya imzalanan kontratlar ne düzeyde?
Hı hı.
Hedeflerinizi karşıladı mı şimdilik, en azından ilk 9 ayda nedir durum?
Evet, biz enflasyon oranında aslında tabii daha yükseğini hedeflemiştik ama şu anda enflasyona paralel aslında büyümemiz. Tabii ki yadsınamaz gerçekler var. Türkiye'de enflasyonun yüksek enflasyon seviyesini girdi maliyetlerinde ve işçilik maliyetlerindeki artışı tabii ki fiyatlara da yansıdı ve kredi kartlarındaki taksitlerin sınırlandırılması, yurt içinde, yurt dışında Avrupa'nın pandemi sonrası hala normalleşememesi, ülkeler arasındaki coğrafi konjonktürdeki ülkeler arasındaki gerginlikler, baktığınızda Süveyş kanalındaki problemlerin nakliye lojistik maliyetlerine yansıması aslında hep müşteri davranışlarını etkiledi, erteledi.
Hı hı. İstihdam tarafı da öyle. Evet. Tabii.
Dolayısıyla bunlar tabii ki satışa bir nebze etki sağladı. Ama kurdaki değişiklikle biz ihracatta yine de %30 büyüme sağladık ilk 9 ayda. %38 büyüme hedefimiz var önümüzdeki yıl ihracatta ve %54 de toplamda bir genel olarak 2025 için büyüme hedefimiz var. 2024 sonunu da yine enflasyon beklentisine paralel %45'lerde görüyoruz. Şöyle söyleyeyim, bütün bu olumsuzluklara rağmen mobilya sektörünün kapasite kullanım oranı 75'lerden 77'lere %2 artarak 75'lerden 77'ye geldi.
Hı hı.
Önümüzdeki dönemle ilgili dünyada öngörü şöyle: 2030 yılına kadar aslında Hindistan'daki, Afrika'daki o Sahra altı ülkelerdeki nüfusun da artmasıyla birlikte bir kentleşme ihtiyacı, %50'lerden %75'lere gelecek bir kentleşme söz konusu olacak.
Hı hı.
Artarak orta ve uzun vadede yükselecek. Bunun dışında gelişmekte olan ülkelerin gelir seviyelerinin artışıyla bir yine talep artışı bekliyoruz ve para piyasalarındaki olacak yarım puanlık faiz indirimleri bile çok ciddi etkiler yapıyor. Önümüzdeki dönemde Avrupa ve Amerika'da mutlaka bir parasal genişleme de bekliyoruz. Tabii ki 2025'in ilk 6 ayında çok bugünden farklı senaryolar göreceğimizi düşünmemekle beraber orta ve uzun vadede 2021 rakamlarıyla 36 milyar dolar olan banyo mobilyaları pazarı dünyada 2028 yılı sonunda 46 milyar dolar olması bekleniyor.
Hı hı.
Online tarafı çok büyüyen bir pazar. Bizim de evet.
Şimdi o satış kanallarını soracaktım.
Evet.
Evet.
Yapı sektörü aslında bizim direkt hedefimiz banyo mobilyalarında ve dünya lideri yapı marketlerle çalışıyoruz.
Hı hı.
Onların tabii ki çok farklı, sadece yapı marketlerle değil aslında projelerle de çalışıyoruz, mimari ofislerle de çalışıyoruz. Bayilerimiz var, distribütörlerimiz var. Tabii ki ülkelerdeki rekabet gücüne, alım gücüne, o pazarın yapısına göre değişkenlik gösteriyor. Ama genel olarak çeşitlendiriyoruz pazarlarımızı, bizler de çeşitlendiriyoruz, satış noktalarımızı da çeşitlendiriyor. Online pazar dünyada %11'lerde ki çok büyük bir harcama rakamı var. Bizde de aslında son zamanlarda alım kararını %30 etkiliyor. Yine gidip fiziksel noktalardan almakla beraber alım kararının %30'unu etkilediğini biliyoruz ve şu anda da Türkiye'de özellikle mobilya tarafında 600 milyon dolarlık bir yine de bir hacim online pazarda var. Bizim kendi firmamızdaki bize ait olan online tarafta da bir 2,5 kat bu yıl büyüme sağladık.
Büyüme var.
Evet.
Pekala. Çok çok teşekkür ediyorum Nalan Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Geldiğiniz için ayağınıza sağlık, başarılar diliyorum ve kolaylıklar diliyorum size.
Çok teşekkür ediyoruz.
Efendim.